Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 8. sınıfın öneminden bahsetmek istiyorum. 8. sınıf çok çok önemli bir seviye. Neden? Hayatınız için çok çok önemli bir nokta. Maalesef ki şu anki eğitim sistemimizde 8. sınıfta gireceğiniz bir sınavla hayatınız değişiyor. Ve bunun telafisi yok. Yani gireceğiniz sınavdan elde ettiğiniz sonuçla bir liseye yerleşiyorsunuz ve o lisenin akabinde meslek hayatına atılmış olacaksınız, üniversiteye gitmiş olacaksınız. O yüzden bunu değiştirme ya da tekrar girme ya da başka bir liseye geçiş yapma şansınız çok kolay olmayacak ve yok. Yani bir defa sınava gireceksiniz ve hayatınız değişecek. Mesela üniversiteye hazırlanan öğrenciler de istediği bölüm gelmediği zaman tekrar girebilir, tekrar hazırlanabilir. Bunda sıkıntı yok ama 8. sınıflarda bir defa hakkınız olduğu için bu sene sizin için çok çok önemli ve değerli olacak arkadaşlar. O yüzden özellikle 8. sınıfta başlamaya çalışan, ders çalışmaya başlayan arkadaşlara sesleniyorum. Çok az zamanınız kaldı ve 8. sınıf olacak olan öğrencilere sesleniyorum. Çok az zamanınız kalmadan bu şu anki zamanınızı çok iyi bir şekilde değerlendirin arkadaşlar. O yüzden bu konuyu yabana atmayın. Çünkü lisede yanınızda oturan bir arkadaşınız sizi olumlu ya da olumsuz etkileyebilir. Kötü bir liseye gittiğiniz zaman sizi olumsuz etkilerken iyi bir liseye gittiğinizde yanınızdaki bir arkadaşınız sizin hayatınızı kurtaracak dokunuşlar yapabilir. Vizyonuyla, kültürüyle siz ona değer katarsınız, o size değer katar. O yüzden bu çok önemli bir nokta. Lütfen 8. sınıfı hafife almayın. Çok çok değerli vakitler var ve bu vakitleri doğru ve donanımlı bir şekilde kullanın arkadaşlar. Görüşmek üzere.